Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere BİM'den aldığım fakir buharlı mopun tanıtımını yapacağım. Kutu üzerinde ürün kullanımı hakkında kısa bilgiler verilmiş, fotoğraflarla gösteriliyor. Fakat ben bugün daha çok mopla beraber halı temizliğinden bahsedeceğim. Yani bu ne demek oluyor? Mopla buhar vererek ben halının birçok lekesini çıkardım. Halı temizliğinde gerçekten işe yarıyor. Bu konuda bir bilgi verilmiyor kutu üzerinde ya da ürün tanıtımında ama ben bunu keşfettim. Başka yapanlar var mı bilmiyorum ama bunu da size göstermeye çalışacağım. Ürünümüzün çeşitli aparatları var. İlk önce onları tanıtmak istiyorum kısaca.
Mopumuz sapından ayrıldıktan sonra farklı alanlarda da kullanılabiliyor. Bu sap kısmının ucuna diğer aparatları taktığımız zaman, ben şimdi takmadım. Öyle koydum, hani anlatma amaçlı birbirinin ucuna koydum. Bunlar birbirinin ucuna takılıyor. Ucuna da istediğiniz fırça aparatını taktığınız zaman çeşitli yerlerde kullanabiliyoruz. Arkadaşlar, ürünün aparat tanıtımını yapmak, temizlik bitti, videoyu çektim. En son geldi aklıma. O yüzden şu an üründe takılı olan pet hem çok ıslak hem de biraz kirli. Aynı zamanda da daha önceden hep onu kullandığım için biraz da eskidi tabii ki, rengi soldu. Daha önceden bile bilmedim. Elimde yıkamaya çalıştım. Sonradan makineye atabileceğimi okudum. Makineye attığım zaman da daha iyi çıktı lekesi falan. Daha iyi oldu. Bu da güzel bir ayrıntı. Su tankını doldururken maksimum seviyeyi geçmemek lazım. Çünkü geçtiğimiz zaman geri onu doğrulttuğumuzda kapatsak bile şey oluyor, su akıyor. Yani kapatamıyoruz daha doğrusu. Buna dikkat etmemiz lazım. Su tankı biraz küçük geldi bana. Keşke birazcık daha büyük olsaydı. Daha böyle sık sık su doldurmak zorunda kalmazdık. Daha iyi olurdu. Arkadaşlar, halıma çay döküldü benim bir gece öncesinden. Temizleyecektim ki dedim hani bu tam benim mopu anlatabilmem için güzel bir fırsat. Özellikle halının başka bir yerlerine de döküldü ama özellikle bu açık renkte olan 3 damlayı belirleyici olarak temizlemek, göstermek istedim. Ne kadar çıkarabileceğim lekeyi hani siz de görün istedim. Burada ben bitkisel genel temizlikler var biliyorsunuz, birçok markanın var. Bendeki BioBelinda'nın. Genel temizlik ve suyu püskürtme aparatına karıştırıp halının lekeli yerlerine püskürttüm. Halının geneline püskürtüyorum normalde temizlerken ama özellikle leke üzerinde çok durdum. Önemli bir ayrıntı. Genel temizliği sıktıktan sonra mopla buhar verdim ve lekeyi halı fırçasıyla biraz fırçaladım zaman zaman. Sonra tekrar buhar verdim. Ama aynı zamanda çekim de yaptığım için tabii çok iyi yapamadım fırçalama işini. Bu arada sesini merak eden varsa mopumuz çalışırken halı üzerinde ya da ahşap zemin üzerinde sanki bir ütü nasıl ses çıkarıyorsa öyle düşünün. İşte buhar verdiğiniz zaman buharın sesi çıkıyor falan. Rahatsız edici bir sesi yok.
Ama dediğim gibi bu halı üzerindeki sesten bahsediyorum. Çünkü diğer aparatları denerken ki sesi gerçekten çok yüksek hızda çıkıyor. Ürün sapı üzerinde bir de kablo sarma aparatı var. Bu aparatı ürünü kullanırken de kullanabiliyorsunuz. Yani elinizdeki fazla kabloları buraya sararak, yani elinize dolanmadan rahatça kullanabiliyorsunuz. Bunu da güzel düşünmüşler. Sap üzerinde bulunan bu mavi düğme makinenin buhar düğmesi, buhar tetiği. Buraya bastığınız zaman makine buhar veriyor. Sürekli basılı tuttuğunuz zaman da sürekli buhar veriyor. Tabii ki su tankı dolu olduğu müddetçe. Su tankında su bitmiş olsa bile makine uyarı veriyor. Çalışmıyor. Onu anlıyorsunuz zaten. Benim buhar makinesini alma amacım sıcak buhar vermesi, işte dezenfekte etmesi, kötü kokular gitsin halıdan, işte mikrobu kırılsın ya da işte evi sıcak buharla temizleyeyim amaçlıydı. Halıdaki lekeleri çıkarmak hiç aklımın ucundan bile geçmiyordu. Açıkçası bu ürünün böyle bir işe yarayacağını bilmiyordum ben. Bilenler varsa da bana çok görmesinler. Ben aslında bilmeyenler varsa diye çektim bu videoyu. Amacım buydu. Yani alacağımız ürünün ne kadar işe yarayacağını bilmek çok önemli oluyor. Çünkü insanlar boş yere para vermekten korkuyor. Ben de alırken çok tereddütlü aldım. Bu anlamda bilgilendirme yapmak istedim. Çay lekesini çıkarmayı ilk defa deneyeceğim. Daha önceden domates suyu dökülmüştü. Onu çıkardım. Nar ekşisini çıkardım. Ama çayı ilk defa deneyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Bu arada arkadaşlar lekemizin son hali. Lekeli yerimiz burasıydı. Şu an leke çıkmış gibi gözüküyor. Gerçekten çıktı diyebiliriz ama sonradan kuruduktan sonra çok az bir yerinde birazcık kalmış olduğunu gördüm. Bunu da şeye bağladım. Hani dediğim gibi çok üzerinde duramadım lekelerin. Çok güzel fırçalayamadım. Bir de köpükten dolayı lekenin tam olarak nerede kaldığını, nerede olduğunu yerini tespit edemedim. Birazcık ondan olduğunu düşünüyorum. Yoksa çıkacakmış yani. Bunu da tabii ki makinamızdan çıkan yüksek buhara borçluyuz. Gerçekten makineden bazen o kadar çok yüksek buhar çıkıyor ki birkaç sefer ayağım oradaymış ve ben basmışım. Ayağımı yaktım diyebilirim. Halı üzerinde evet çok buharı insan hissedemiyor ama zemin temizledim. Ben arkadaşlar banyo fayanslarının aralarını, derz aralarını falan temizledim.
Böyle bir videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Orada gerçekten hem buharı hissediyorsunuz hem de ses seviyesi inanılmaz yükseliyor. Hani biraz da o banyonun boş olmasından dolayı, yankı yapmasından dolayı olması ihtimali yüksek. Bazen yani kulaklarımın böyle şey olduğu, <laughs> sızladığı oldu yani sesten. Ama bunlara rağmen alır mıydım? Gene alırdım tabii ki. Ses seviyesinin banyoda yükselmesinin bir diğer sebebi de videonun başında tanıttığım aparatlar var, küçük aparatlar. Onların hepsinin bir tane buhar çıkış deliği var. Bu makinedeki bütün buhar gücünün o bir tek delikten çıkması sebebiyle çok böyle basınç oluşuyor ve o basınçtan dolayı da hem ses çok yükseliyor hem de bütün buhar aynı yerden çıktığı için güç de çok çoğalıyor. Yani oradaki kirleri böyle resmen böyle fırlatıp atıyor bazı. Arkadaşlar parke temizliği üzerinde çok durmadım. Dediğim gibi benim parkem suya dayanıksız bir parke. Onun için çok buhar vermedim zaten. Birkaç kere basıyorum böyle yerleri temizlerken. Sonra çok ıslandığını hissetsem bile siliyorum. Kirada oturuyorum. Hani zemine de bir zarar vermek istemiyorum. Bu sebeple parke üzerinde çok durmadım. Benim evimin girişi taş zemin. Merak edenler için farklı yüzeylerde bir de taş zemin temizliğini göstermek istedim. Fark ettiyseniz parke temizliğinde ve taş üzerinde şu an halı kızağı yok. Mavi aparatı, halı kızağını yalnızca halı üzerinde takıyoruz. Aklıma gelen bütün detaylara değinmeye çalıştım. Birçok konuda hani bilgi vermeye çalıştım. Sizlerin de merak ettiği, sormak istediği bir şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Arkadaşlar gerçekten çok emek verdim. Yalnız başına çekilebilecek bir video değildi. Eşim sağ olsun yardımcı oldu. Buraya kadar videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.